Dostlar merhaba, hoş geldiniz. CVK Madenciliğin halka arz sonuçları açıklandı. Ayrıntılara bakalım. 105 lira fiyattan halka arz olmuştu. 8 milyon 400 bin lot hisse satışa sunulmuştu. Satışa sunulan bütün hisseler satıldı dostlar. Dağılıma baktığımız zaman hisselerin %70'ini bireysel yatırımcı almış durumda. %5'ini şirket çalışanları, %15'ini yurt içi kurumsal yatırımcı, %10'unu ise yurt dışı kurumsal yatırımcı almış durumda. Bireysel yatırımcı tarafına baktığımız zaman 1.4 milyonluk katılım gerçekleştiği gözüküyor. Muazzam bir yatırımcı sayısı tabii ki 1.4 milyon. Bireysel yatırımcıya kişi başı kaç lot düştü diye bakacak olursak 4 veya 5 lot düştü. Genel itibariyle 4 lot dağıtımı yapıldı. Bir kısım yatırımcıya sadece bir kısım yatırımcıya 5 lot düştüğü gözüküyor arkadaşlar. Tabii ki katılım 1.4 milyon olunca 4 veya 5 lot düşmesi çok normal dostlar. Çok normal bir durum. Maksimum düşen lot sayısı 4 veya 5 ama ekseriyetle hesaplara geçen 4 lot arkadaşlar. Yatırımcısı için hayırlısı olsun diyelim. 1.4 milyonluk katılımla başarılı bir talep toplama süreci geçirildiği gözüküyor. Umarım hisse performansına da bu durum yansır. İşleme başlama tarihi henüz belli değil arkadaşlar. Hesaplara yansımada gecikme olabilir. Bankalara göre bu durum farklılık gösteriyor. Onu belirteyim. Ayrıca kazanç tablosuna bakalım dostlar. Kazanç tablosunu buraya ekleyeyim. Bir arkadaşımız emek vermiş. Bu tabloyu hazırlamış. 4 lot için bir tablo koyuyorum arkadaşlar. Ardından da 5 lotta ne kadar kazanacağımızı buraya ekliyorum. Bu tablodan bunu inceleyebilirsiniz. Herkese bol kazançlı günler diliyorum.